Güney Kıbrıs'ta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne dönük kasıtlı nefret, eylem ve söylemleri arttı. Konu hakkında değerlendirme yapan Milli Savunma Bakanlığı kaynakları Türkiye'nin garantörlük haklarını kullanmaktan çekinmeyeceğini vurguladı.
Güney Kıbrıs Rum Yönetimi bölgesinde KKTC ve Kıbrıs Türklerine yönelik kasıtlı nefret, eylem ve söylemler arttı. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları da Türk düşmanlığı körüklendiğini ve EOKA'cı terör zihniyeti yeniden canlandırılmaya çalışıldığının altını çizdi. Kaynaklar, Türkiye'nin garantör devlet olarak uluslararası anlaşmalar ve uluslararası hukuktan kaynaklanan meşru haklarını daha önce olduğu gibi kullanmaktan çekinmeyeceğinin altını çizdi. Kaynaklar, geçmişte de benzerleri yaşanan bu tarz durumlar için Kıbrıs'taki iki devletli çözüm vizyonunun ne kadar haklı ve gerçekçi olduğunu bir kez daha ortaya koymaktadır ifadelerini kullandı. Öte yandan Milli Savunma Bakanlığı kaynakları ordudan ihraç edilen teğmenlerin idare mahkemesine başvurması sebebiyle bakanlık savunmasında geçen ifadelerle ilgili bilgilendirme yaptı. Kaynaklar konuyla ilgili açıklamasında MSB savunmasında ajan kelimesinin kullanılmasına ilişkin bahsi geçen ifade idare ajanı terimi olup devlet tüzel kişiliği veya diğer yönetim idareleri adına kamusal faaliyetleri yürüten kamu görevlisine verilen isimdir. Bu tabir kamu görevi icra edenler için literatürde sıklıkla kullanılan hukuki bir terimdir ifadelerine yer verdi. Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarını Türkiye'den Pakistan'a 6 kargo uçağı dolusu silah gönderdiği haberlerini de yalanladı. Türkiye'den hareket eden bir adet nakliye uçağının yakıt ikmali nedeniyle Pakistan'a iniş yaptığı ve daha sonra belirlenen rotasında hareketine devam ettiği bildirildi. Kaynaklar, Pakistan-Hindistan arasında yaşanan gerilimle ilgili de Hindistan'ın sorumluluk sahibi davranarak gerilimi tırmandırıcı adımlardan kaçınması gerektiğini söyledi.